Olamaz. Saatim koltuğun altına kaçtı. Elimle de alamıyorum. Çok uzağa kaçmış. Bu koltuğu kim kaldıracak şimdi? Yusuf anneciğim, bana yardıma gelir misin?
Evet.
Anneciğim, koltuğun altına saatim düştü ama alamıyorum. Kaldırabilir misin? Anneciğim olmuyor mu? Bir daha dene. Sen güçlüsün ya. Bir daha dene, olur belki. Ya yine mi? Bir daha dene. Üçüncüye de deneyelim bakalım. Hayır, olmuyor. Ne yapacağız? Bu saati buradan nasıl alacağız oğlum? Ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Benim galiba aklıma bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musun? Sen bir bardak ayran iç. Ayran insanı çok güçlendiriyor, tamam mı? Ayran içersen bence Spiderman'e dönüşebilirsin. Hadi ben sana ayran getiriyorum. Ayranımız geliyor. Yusuf şimdi ayranını içecek ve bir anda çok güçlenecek. İç bakalım anneciğim. Bu ayran var ya, çok güçlendirir biliyor musun? İç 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 bakayım, göreyim içiyor musun? Heh, güzelce iç iç iç. Bayağı bir içmen lazım. Şimdi bekliyorum Yusuf'un Spiderman'e dönüşmesini. Biraz daha içsin, bakın nasıl Spiderman'e dönüşecek şimdi. 3, 2, 1. İnanamıyorum Yusuf, sen bir anda Spiderman'e dönüştün.
Aa, ne oldu bana böyle?
Ya görüyor musun ne oldun? Spiderman oldun. Anneciğim artık çok güçlüsün. Bakar mısınız daha zaten ayranın neredeyse yarısını içmiş. Şimdi Yusuf koltuğu kaldırmayı deniyor, olacak mı? <gasps> İnanamıyorum. Hemen alayım. Hemen saatimi kurtardım. Yusuf tek elinle kaldırıyorsun ya. Nasıl bir güç bu? Ayran ne kadar iyi geldi. <laughs> Yusuf, inanamıyorum. <gasps> Saatim kurtuldu. Yaşasın. Annesinin saatini Spiderman olarak kurtardı. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Oo, Spiderman görevlerini yapıyor Yusuf şu an. Nasıl yapıyorsun anneciğim? Ve şu an artık yardıma ihtiyacı olan biri olursa Yusuf hemen hazır. Kötülerin düşmanı, herkesin imdadına yetişmeye hazır. Artık bir şeyim kaybolursa sana hemen ayran içireceğim ve kurtaracağız, tamam mı? Onu alacağız oradan. Görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.